Merhabalar, nefis bir şambali tatlısı yapacağım. Bunun için bir çay bardağı kadar sıvı yağımı ve bir bardak bir su bardağı şekerimi kabımın içerisine aldım. bir su bardağı yoğurt ekledim. iki su bardağı da irmik ekledim. bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin koydum. Yarım su bardağı un ekledim. Birazcık karıştıracağım. Eğer kıvam almazsa çok azıcık un daha ekleyebilirim. Şöyle hafif katı kıvamlı bir hamur elde ettim. Şimdi bu hamurumu yağladığım borcamımın içerisine dökeceğim. Sonradan biraz daha un ekledim. Yaklaşık iki buçuk su bardağı irmik ve iki bardak, ay bir bardak un oldu içerisinde. Borcamıma yaydıktan sonra şöyle üzerine kavrulmuş tuzsuz fıstıklardan koydum. Şimdi yüz seksen derece fırında kırk dakika kadar pişireceğim. Tatlımın şerbeti için tenceremin içerisine iki su bardağından biraz fazla şeker koydum. iki buçuk su bardağı kadar da su ekleyeceğim. Altını yakıp kaynamaya bırakıyorum şerbeti. Tatlım pişti. Gerçekten nefis oldu. Birazcık böyle ilk dumanının çıkmasını bekledim. Bir taraftan da şerbetim de kaynamıştı. Ilık bir kıvama geldi. Şimdi tatlımı keseceğim. Tatlımı Hindistan cevizi ile şöyle süsledim. Artık servise hazır. Gerçekten çok nefis oluyor ve hafif oluyor. Deneyen herkese afiyet olsun.